Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Merhaba, bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, e, bugünkü e, sizler de e, takipçilerimizle de bizimle birlikte videolarımızda e, sizinle birlikteyiz beyler. Arkadaşlar herkese merhabalar, bugün kanalımıza hoş geldiniz. E, yaşlı dede çok sevindi. Yaşlı dede pastayı götürdü. Bir, bir tane bir hediye götürdü. Bir hediye de sevindi. Bir hediyelik e, halilik e, bir e, bir tane hediye gönderdim e, dedeye bir tane bir pasta ile e, doğum gününü kutladık. Bir de doğum günümüzü kutlu kutladık dede de dede de sevindi. Bayağı dedenin sevindiğini e, yani e, dede de çok çok e, bir teşekkür etti bizden de. Bizden de bir de de e, kutladı beyler. E, bayağılık oldukça da bayağılık iyi. E, pastalarımız oldukça dolaba kaldırdık. Dolapta şu an pastalar. E, görmüş olduğunuz gibi pastalar şu anda orada. Evet arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi bir tane videoda bir şey bahsedeceğim arkadaşlar. Bakırköy'ü okulum ben özledim, ben çok özledim ama artık beyler. Okul artık zamanlarınca da artık yani uzun zamanlarda on beş senede okudum ki yani Bakırköy'e ben çok gittim. Bakırköy'e ben oldukça çok gittiğim için de Bakırköy'ü beni de insanlar bayağı oldukça da beni özletiyor Bakırköy. Oldukça da bayağı e, iyi hissediyor bayağı, e, bayağı arkadaşlar. Bakırköy'ü çünkü özlediğimi hissediyorum. Otobüse bineceğimi hissediyorum. Otobüsü özledim, şeyini özledim. Bakırköy'e ben çok gittim abi ya. Ben çok gittim yani okurum, okul çünkü uzak olduğu için bayağı git gel git gel bir saat yol yaptıkça bir saat yol yaptıkça insan bayağı alışıyor. Bayağı oldukça da bayağı yine de özlüyor. Bayağılıkla yine de e, özlemiş oluyor yani. Bir yere gideceksin, Bakırköy'e gideceksin, gezmeye gideceksin, nereye gideceksin yani okula mı gideceksin? Yani e, ben artık okulu bitirdim, okuldan kurtuldum. Ben şimdi I D Directory'nin içerisinde laptopun üzerinden e, laptop'tan üzerinden bir e, bir başka bir sınav çalışıyorum. Bir sınavlarını, özel bir sınavlarını çalışacağım bir şeyim var beyler arkadaşlar. E, yani bu e, e, sınavları çözmek, bir de sınavları çözmüyorum. Bir de e, özel derslerim çalışacak bir şey de Türkçe çalışıyorum. Bir şeyler, ilginç şeyler de çalışıyorum. Öyle de yaptığımızda bir şeyler yoktu ama yani beyler öyle diyeyim yani. E, yani de e, Hande'lerde de öyle diyeyim. Ben de sana da bir de e, söyleyeyim yani. Özel bir ders çalışmak. I D Directory'nin içerisinde takılıyorum. Televizyon seyrediyorum. Daha sonra da animasyon filmlerimizi de e, ortak bir şekilde izleyerek bir de vakit geçiyor bizim. I D Directory'nin içerisi, televizyonumuzda da her sefere bizim içimizde böyle şeylerde onları takılıyorum işte. Animasyon filmlerimi ben çok seyretmeyi çok seviyorum. Sizler de seviyor musunuz animasyon filmlerini seyretmeyi? Yorumlarda da yaz, yorumlarda da, da belirt yani. Hande'lerde belirt, yani belirtebilirsiniz. Arkadaşlar hastaneye gidiyoruz yarın. Söyleyeyim sana, bilgimiz olsun.
E, videolarımızda kaçırmamak için yani kanalımıza bir rica ettiriyoruz. Kanalımıza bir de yani daha sonra da abone olunabilir, bir de zil işaretine basılabilir, bir de yorumlarda da bırakılabilir. Ücretsiz bir şekilde abone olunabilir, beğenilebilir. Yani e, bir e, ücretsiz bir şekilde e, beğenebilirsiniz. Bir de yani abone olunabilir. E, kevşek edebilirsiniz. E, benim de yani takipte kalın. Benim de yani e, takipte edebilirsiniz. Daha sonra da yani e, YouTube'umuzu yani takip edilebilir yani. Öyle diyeyim beyler. Handiren de söyleyeyim. Haberin olsun sana yani beyler. Arkadaşlar bugün İstanbul Handiren sıcak. Görmüş olduğunuz gibi evler bayağı havasız içerisi. Camlar kapalı. Camları kapatmışlar. Ay konuşmaktan var ya ağzım bir de yani ağrım girdi, bir de ağrım e, girdi ki inanamazsın da. E, dedeyle biz içeriye geçtik, e, salona geçtik, e, pasta yedik. E, ondan sonra video e, videoyu başlatmak için mutfağa geldim. Mutfakta sadece tanıyanları e, burada yani tanıyordu. E, ben e, burada görmüş olduğunuz gibi mutfak bayağılık oldukça da bayağılık iyi yani, öyle diyeyim beyler. Bayağılık oldukça da iyi beyler arkadaşlar. E, yani şimdilik e, evet arkadaşlar yani gördüğünüz gibi beyler, böyle bayağılık ne diyeyim beyler arkadaşlar. E, şimdilik bugünlük sizlerle birlikte e, saat sekiz dokuz gibi geliyordur belki de, akşam oldu beyler. Dedenin evindeyiz. E, bayağılık e, oldukça da iyi yani. E, geçen de videolarda videolarımız ilerlemeye devam ediyor. I D Elektrik YouTube kanalımızın bir de e, videolarımızı ilerlemeyi de yani kanal ilerlemeyi de e, kanal bir de paylaşma şeyleri paylaşma bir de Emir Öngören Facebook, Instagram sayfaları başka e, başka bir helal bir şeyleri resimleri paylaşıyor. Başka bir helal bir resimleri paylaşmakta. Bir de resimleri paylaşıyordur arkadaşlar. Yani e, Instagram'ını takip edebilirsiniz yani. Instagram'ımızın e, buradan yani bir yerden yani Emir Öngören'de I D Elektrik yazacaksınız. Ondan sonra Instagram'a, Facebook'tan Emir Öngören'de Facebook, Instagram'ı vermektedir. Ondan sonra takip et diye bastığınız zaman ücretsiz bir şekilde Facebook, Instagram'a ücretsiz bir şekilde e, Facebook, Instagram'a takip et kalın. Bir de e, ona da takip edebilirsiniz. Yani beyler e, dolapta bir bir şey vardı beyler arkadaşlar. Evet arkadaşlar bayağılık oldukça da yani e, bir tanesi e, bir de soğuk bir su, bir de soda bakacağım beyler. Bakacağım bir, bir de yani beyler arkadaşlar başka ilaçlar var. Dedenin, anneannelerin eşyaları mevcut dolaplarda ama bunları karıştırmamak lazım. Şu anda yani e, evet arkadaşlar bayağılık oldukça soda kalmamış. Evet arkadaşlar soğuk su içeceğim biraz. Ee, yani beyler arkadaşlar e, bu oldukça bu dolaplarda biraz böyle çektiğiniz zaman Böyle bırakırsanız bak böyle hızlı kapanıyor beyler. Bunun ayarı nereden yapılıyor? Ben onun tamiri yapılanını ben anlamıyorum. Yaşlı dedeler bayağılık bunu uzun zamanda e, buzdolabının bayağılık e, çok uzun on beş bir yirmi senede kullanıyorlar bu dolabı. Dolabın her yeri eski oldukça beyler. Yaşlı dede ileride değiştirir mi? Dolabı değiştirmez mi? Ben de bilemem. Bu evde de ben de yaşamıyorum. Yaşlı dede kendisi isterse kendisini parasını biriktirirse dolabı değiştirmek istediği onları değiştirir. Biz biz kendimizin evimizde dolabımızı yeniledik. Yeniledik yani. Kendimizin evde yani. Dolap da eskiydi. O zaman bizim evimizde dolap kötüydü. Değiştirmemiz gerekiyordu. Ama yaşlı dedelerin evinde başka şöke zarar verilmeyen yok çünkü. O yüzden bırakıyor. Öyle de kullanıyorlar yani. Öyle öyle de kullanıp öyle de idare, öyle yemeklik böyle koymak, böyle şeyleri öyle koymak, böyle de idare ediyorlardı. Öyle diyeyim yani. Öyle de kullanıp idare ettikleri için de öyle gayla böyle şeklinde kullanabiliyorlar. Bak burada kilit işareti var bak. Anahtar işareti ne iş arıyor burada bilmiyorum. Bak tam nokta şu tam yani dolabı kilitlediğin zaman dolabı açamıyorsunuz. Onun anahtarı var ya kaybolmuştur ha. Dolap asla açılmıyor. Bilmiyorum, yaşlı dede eskiden bunu kullandıkları sürede kaybolmuş olabilir. Yani kaybolmuştur. Birisinden biri yani kaybolmuştur. Ben de bilemiyorum yani kaybolduğunu bilemiyorum artık yani bir kaybolmuş anahtar duruyor ama bilemem yani beyler. E ben de ne olduğunu yani bilemem. Ben de ne olduğunu ben de söyletini yapamam yani öyle diyeyim beyler. Evet arkadaşlar bayağılık ama insanımızın bayağılık oldukça da iyi de yani zaman zaman e, iyi iyi alıyor beyler. Oldukça da bayağılık iyi. Evet arkadaşlar iki bin yirmi üçün yarında Mart Nisan ayında e, Bakırköy'e gidiyordum. E, toplu taşıma araçları kullanıyordum. Oldukça da iyi. Annem arada sırada Bakırköy'e gidip gelebiliyor. Yarın giderken e, dede götürecek bizi. Çünkü annen acemi başka bir yere uzaklara gidemiyor. İstanbul'un dışına çıkarken esasında e, şeye çıkıyor, teme çıkıyorsun. Çok arabalar geçiyor çünkü çok tehlikeli. Annem çünkü kaza yapabilir, korkar, riske eder, başına bela alır. O yüzden dedenin arabasıyla gideceğiz. Yaşlı dedenin ile yan arabasıyla onunla götüreceğiz. O arabayla götüreceğiz ablayı. Ablamızın elinde sıkıntı var. Bir bela bir e, arabanın kapısında bir kaza geçirmiş. E, bir kaza geçirdiği zaman arabanın kapısına parmağını vurmuş, parmağını vurup sıkıştırmış. E, Allah, arkadaşlar doktora biz iki defalık bir üç defalık ablayı bir de kontrole götürüyoruz. Silivri'ye giderken bir de e giderken beyler arkadaşlar. Ablam da üç defalık ve dört defalık bir de kontrole gitmekte, kontrole gitmekte bir de gelmekte beyler arkadaşlar. Hastanenin içerisinde bakalım durumlar ne yaşanacak, bakalım ne, ne hiç bilmiyorum beyler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi belgesel videolarımız oldu. Bir de e, Bakırköy'de öğretmenlerini de bayağılık özledim de beyler, bu videoyu izliyorsan öğretmenim, ben de seni özledim bayağı oldukça. Bayağılık öğretmenlerin isimlerini tanıyorum. Zeynep öğretmenini de tanıyorum. Bir de Atilla Hoca'yı tanıyorum. İsimlerimizi de sayıyorum beyler. İsimlerimizi de sayarak beyler arkadaşlar beni takip ediyorsan ben de seni özledim bayağı oldukça. Bayağı ben de seni özledim abi. Atilla Bey, bu videoyu izliyorsan ben seni çok özledim. Bayağılık oldukça bana da yorumlara yorumlara bu bırak bana. Yorumlara beylet. Yorumlarda seni görüşelim sen Atilla Bey. Yorumlarda da gör, beylet, yaz. Bu kanalı takiptiysen bayağılık oldukça iyi. İyiyse takipte kalın, eser kalın diyeceğim. Evet arkadaşlar, bayağılık İstanbul bayağılık güzel artık havalar. Ocak ayında bayağılık havalar çok soğuktu. Ocak ayında yaşadıkça Ocak ayı bayağılık buzluk gibiydi halilik yaşadık Ocak ayında. Şubat ayında girmeden önce Şubat ayı bayağılık şey gibi sıcak gibi havalar beyler. on beş dereceye düştü. İstanbul'un içerisinde kar yağması lazım. Kar bence de yağmayacak. İstanbul'da o kadar yerler binalar dikildi ki o kadar İstanbul'un içerisinde kar tutamıyor beyler. Kar yağmadığı için de böyle kar halilik gelemiyor, tutamıyor beyler. İstanbul artık döktürenler dikildi ki, döktürenler ile binalar dikildi ki bu koskocaman binalardan yüzünden, döktürenlerin yüzünden de donuyor beyler. Bir de daha sonra şeylerden beyler. Döktürenlerden, şeylerden yani e, artık kar tutamıyor İstanbul'a. İstanbul hiçbir zaman kar gelmeyecek beyler. Hiçbir onları kar tutamayacak, gelemeyecek, edemeyecek. Öyle yaşanacak, öyle yaşanmayı insan artık hayatını öyle yaşayacak, öyle devam edecek. Öyle diyeyim beyler. Of. Suyu soğuktu ya. Soğukluktan dolayı da evet yani oldukça da ki ben biraz da husurdan da kendime gelirim. Evet arkadaşlar, bayağı oldukça temiz bir su. Temiz ve bayağı büyük bir su. Evet arkadaşlar, mutfakta başka hiç kimse yok. Sağ tarafa balkona çıkıyorsun. Bir daha sağ yapıyorsun. Bir daha sağ yaparsan yaşlı dedelerin odasına giriyor. Yatak odasına giriyor. Bir daha sağdan balkona çıkıyor. Bir daha sağdan sakarsan bir tane balkonun kapısından kapıdan bir yerden içeriye şeye giriyor. Yatak odasına giriyor. Yaşlı dedelerin kaldıkları yatakları, odaların aile odasına giriyor beyler.
Ama benden başka hiç, hiç kimse yok yani. Öyle diyeyim beyler. Başka hiç kimse, hiç kimse kalmıyor beyler. Evin içerisi oldukça mutfaktan, balkondan girdikleri zaman inşaatçılar öyle yapmışlar. Binayı öyle dikilmi öyle yaptılar beyler. Ondan sonra balkondan da işte yatak odasını, yatak odasına balkonunu da içeriye aldılar. Ondan dolayı beyler lambalar sönse de evi, ev birazcık büyük gibi. Ev nereden baksan yani öyle diyeyim beyler ama yani büyük gibilik yani beyler. Öyle de diyorum yani beyler, öyle de tahmin edebiliyorum yani. Ben de de söyleyeyim yani beyler. Evet şimdilik arkadaşlar ne yapacağız? Yavaş yavaş kaydı kapatıp birazdan annemler eve giderler. Biz de yavaş yavaş çıkarız evden. Evimize geçeceğiz. Ne yapalım beyler arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ee, videomuzun izlediğiniz için hepimize teşekkür ederiz. Ee, artık bu Bakırköy'e gitmek, kurumun artık okula gitmek. Ee, şimdilik biz Mart ayından sonra Mart, Nisan ayında gitmeyi okula gidiyorduk. Salı günleri, Perşembe günleri gidiyorduk okula. İki defalık bittiği zaman bir kere defa gittik. Bir kere oldu. Ondan sonra Perşembe günü bir Perşembe günü hep Perşembe günü gidiyorduk Bakırköy'e. Ondan sonra e, Perşembe gününde arada Bakırköy'e gitmeye başlıyorduk. Ondan sonra arada sırada şeyden Bakırköy'e gidiyorduk. Ondan sonra öğretmenlerle e, derslerine girmeden öğretmenlerle sohbet bir de labbet ediyorlardı. Öğretmenler e, okula gittiğim zaman, sınıfa girdiğim zaman öğretmenler benim yanımda oturuyorlar. E, öğretmenler e, oturdukları zaman sohbet labbet ediyorlar beyler. Konuşuyorlar. Derslerimiz iki defalık on bir on ikide iki dersten çıkıyorduk. Ondan sonra Bakırköy'den arabayla gelmişsek, otobüsle gelmişsek toplu taşıma arabayla dönüyorduk. Hangisiyle araçla ziyaret et, etmişsek o araçla aynı bir şekilde dönüyor, yani bir de dönüyoruz, bir de onun dönmeye devam ediyoruz beyler. Şimdilik hangi de araç ziyaret etmişsen o aynı o araçla dönmen gerekiyor. Bakırköy'den geri dönüşü, bir de geri dönüşten Bahçeşehir'e gelmek. Otobüsle gelmişsen otobüsle dönmek, bir de arabayla gelmişsek ee, bir de bir de yani şeyle yani e, arabayla dönmek yani beyler.
Yani bir de yani arabayla dönmek. Hangi arabayla gelmişsek onunla döneceğiz. Onunla dönmektik. Bir de otobüse gelmişsek otobüslere ile toplu taşıma dönmekte de bir de e, otobüste de ile ziyaret etmek ettikten sonra bir de otobüste ziyaretle dönmek dönmemiz gereken bir şeyler dedik. Evet arkadaşlar, çamaşır makinesinin kapağı açık kalmış. Çamaşır makinesi de eski. Oldukça kapağı da zor kapandı. Ben de zor kapatabildim ayakla. Bir de elle. Öyle diyeyim beyler. Şunla bir de ayakla şöyle. Yani evet arkadaşlar. Anlatacak bir şey kalmaması, ben artık videoyu kapatacağım. Videoyu ben artık yavaşladan bitireceğim. Ama ben gözlüğü çıkarsam var ya, gözlüklerimi artık gözlerim de görmüyor artık iyi var var ya beyler, bulanık görüyor. Evi görüyorum ama yazı yazı okuma şeyi okuma yapamıyorum artık. Gözlük olmadan okuma şeyi yapamıyorum. Gözlük artık ben bundan sonra ben gözlüklü takayım da beyler. Arkadaşlar bayağı gözlüksüz yaşamak isterseniz gözünü hastaneye gitmemiz gereken ameliyat ameliyatın girmesi gerekiyor gözün. Ben ameliyattan korktuğum için gözlük ihtiyaç duyacak bana. Gözlük ihtiyaç duyacağı için gözlük kullanacağız Allah'tan mevcut. Ameliyattan korkuyorum. Gözüm kör olur diye. Ameliyatla zorlatmak istemediğim için gözlükler de şu anda iyi görürük, iyi de görerek idare edecek. Gözlük numarasını değiştireceğim arada. Gözlerim böyle rahat rahat görecek bir şekilde. Yani idare edecek, yani böyle idare edecek bir şekilde kullanacağız arkadaşlar abi. Öyle diyeyim beyler. Artık yapacak bir şey bulamayacağız. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Yeni bir videomuzun sonumuza geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Kendinize bakın veya hoşça kalın veya görüşmek üzere. Hepimize sevgiler ve saygılar, takipçimize kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.